E, ve e, hiç mecbur olmadığınız halde de yüzde seksen başarıyla.
Tabii ekonomik okuryazarlık hepimizin hayatında çok önemli. Tam ne kadar yerine oturuyor bilmiyorum ama ben kendi ailemden bir örnek vermek istiyorum. Ben öğretmen bir anne babanın çocuğuyum. Benim annem de babam da öğretmen. Annem ilkokul öğretmeniydi. Babam da matematik öğretmeniydi. Uzun yıllar idarecilik yaptı. Babam prensip olarak biz dünyaya geldiğimizde her bir evladına bir hesap açtırmış. Ve bize gelen bütün hediyeleri ve aynı zamanda biz on sekiz yaşına gelinceye kadar her zaman eline geçen şeyleri, ufak tasarrufları orada biriktirmiş. O zaman babam da çok genç aslında, otuz beş yaşında. Fakat herhalde bunu o zaman çok büyük olduğunu düşünmüş olmalı ki ben evin ilk çocuğuyum. Bana dedi ki evladım yeni bir kardeşin oldu, hayat ne getirecek bilmiyorum. Ama ben prensip olarak hepiniz, bir de kız kardeşim var, dünyaya geldiğinizde ben böyle bir şey yaptım. Hepinize ufak tasarruflar yapıyorum. Eğer bize bir şey olursa, işte bu da erkek kardeşim için yaptığım şey, onlara bakmak, kardeşlerine bakmak, abla olarak senin sorumluluğun. Ve on sekiz yaşıma geldiğimde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandığımda babam o hesap cüzdanını bana verdi. Dedi ki bu senin, senin için bugüne kadar biriktirdiğim ufak bir tasarrufumuz. Şimdi baktığım zaman babamı çok öngörülü buluyorum. Yani hayatta hiçbir şey, bakın siyaset de böyle, hiçbir şey büyük şeylerle ortaya çıkmıyor. Bütün yaptığımız işler, bütün kazanımlar aslında planlı, düzenli, belli bir istikameti olan işlerle ortaya çıkıyor. Adım adım. Tasarruflarımız da böyle. Mesela ben kendi hayatıma baktığımda da sahip olduğum hiçbir şeyi param pulum varken almamışımdır. Yok zamanda işte bir şeyle, güçle, gayretle, belli bir şartları zorlayarak yaptığımı görüyorum.
E, eğitimlerimize e, Adana ilinde e, Sarıçam, Yüreğir ve de e, Seyhan ilçelerinde pilot bölge olarak.
Her şey değişiyor zamanla. E, hayatımıza yeni kavramlar giriyor. E, teknoloji değişiyor. Teknolojiyle gelen birçok yenilik var. Tabii her dönemde olduğu gibi bu işleri kötüye kullanan, suistimal eden insanlar da var. Çiftlik bank olayı diye bir şey var mesela. Mesela insanlarımızın yaşadığı finansal okuryazarlığın yeterli olmaması sebebiyle karşı karşıya kaldığı bir hadise. E, maalesef bu tür işler yaşanıyor. Ondan mada, ondan e, ayrıca e, yani parayı yöneten her şeyi yönetir diyoruz. Parayı aile içinde yönetmek, aile ekonomisini sürdürmek başlı başına bir kabiliyet, beceri. E, aynı zamanda e, bu e, Yani parayı yöneteme, yönetmeyi öğretmeden hayata başlattığımız birçok insanın karşılaştığı sorunları da bizzat müşahede ediyoruz. Yani hatta öyle öyle ki yani bizim muhatap kitlemizden birisi memurlar. Memurlar içinde en yüksek maaşı alanlar maalesef e, bütçelerini yönetmekte en çok zorlananlar ve e, devlet memurları yasası çerçevesinde de borcunu idare edemeyip işte kapısına icra getiren aynı zamanda bir memuriyet suçu ve disiplin suçu. Yani özellikle üniformalı e, memurlar açısından ciddi bir e, disiplin suçu ve e, ceza almayı gerektirecek, gerektirecek hatta memuriyetten ihraca kadar gidecek e, sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar. Bu anlamda yapılan iş çok önemli. Yani hayata hazırlamak, parayı yönetmeyi öğretmek. Para e, parayla saadet olmaz ama işte parayı iyi yönetmezseniz de e, saadet olmuyor. Yani birçok aile faciası da bu parayı iyi yönetememekten kaynaklı ortaya çıkıyor.
Medyadan günde yüz elli iki yüz post civarında sürekli olarak e, geri bildirim yaptığınız sertifikaları dağıtıldı. E, okudukları bölüm ayırt edilmeksizin tüm on birinci sınıf öğrencileri.
Tamam böyle. Biraz bozduk şeyi.